otuz sekiz kişinin ölümüne sebep olan Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçağın vurulup düşürülmesindeki enteresan gelişmeler var arkadaşlar. yetmiş beş dakika havada kalmış bu uçak. Büyük ihtimal önüne ve arkasına savaş uçakları eşlik ederek rotadan bizi takip et diyerek rotadan çıkarmışlar. Yerden görülemiyor ne taktılar, ne attılar, ne vurdularsa ve aynı bizim Türkiye'de şu an doğuda gündemde olan cinayet gibi, çocuğu yok etme cinayetten sonra operasyonu gibi uçağı yok etmek için Hazar Denizi'ne yönlendirmişler. Yani vurduk, tamam özür dileriz diyebilmek varken sonra hani uygun bir havaalanına iniş yapma şansı varken uçağın Türkiye'de Van'a da gelebilir, Azerbaycan'da kendi kalktığı havalanına da gidebilir veya bir komşu ülkeye Kırgızistan'a, Özbekistan'a da gidebilir yetmiş beş dakika içerisinde ama düşsün kaybolsun şu